Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın engellilere yönelik hizmetleri her geçen gün geniş bir yelpazeye yayılıyor. Yapılan her çalışma hem onların yüce dinimizi en doğru ellerden öğrenmelerini sağlıyor hem de hayata daha sıkı tutunmalarına vesile oluyor.
Olan elli iki bin altı yüz altmış yedi velisi de ekleyince kurumda
Engelli her birey insan hak ve özgürlüklerinden eşit derecede yararlanma hakkına sahip. Ancak onlar ne yazık ki şimdiye kadar hayatın birçok alanında unutuldu. İşte Diyanet İşleri Başkanlığı da onların hayatlarına dokunmak ve toplumda farkındalık oluşturmak için Türkiye genelinde engelli koordinatörlerini görevlendirdi.
Biz her insana İslam dinini ulaştırmak, Allah'ı ve peygamberi onlara tanıtmak ve öğretmekle yükümlüyüz. Bu bilinçle Diyanet İşleri Başkanlığımız seksen bir ilde Engelliler Koordinatörlüğü diye bir sistem kurarak sürekli sahada engelli kardeşlerimizin hem eğitim hayatında hem manevi rehberlikle, ev ziyaretleriyle sürekli yanlarında olmaya gayret etmektedir.
Engellilere sunulan din hizmetleri son yıllarda geniş bir yelpazeye yayıldı. Dini ve manevi alanda rehberlik hizmeti çalışmaların en önemli ayağından biriydi.
Görme engelli bir kardeşimize hem kulağıyla hem de Braille alfabesiyle ulaşabiliyorsak, hocalarımıza Braille alfabesinin eğitimlerini vererek Braille'le onları Kur'an-ı Kerim öğrenme, ilmihal öğrenme, hatta hafızlık yapacak kadar yapan görme engelli kardeşlerimiz var.
والسابقون السابقون.
Görme engelliler için Braille alfabesiyle eğitim, işitme engelliler içinse işaret dili yurt genelinde yaygınlaştırıldı. Engellilerin cuma hutbesine erişimi de kolaylaştı.
Komşumun benim üzerimdeki hakkı.
Birçok ilimizde şu anda işaret dili kurslarımız var. Çünkü ne kadar işaret dili bilen hocamızın sayısını artırırsak o kadar engelli kardeşlerimize ulaşmakta rahat ederiz. Aynı zamanda biz işaret diliyle hutbe çevirilerimiz var biliyorsunuz. Yine Diyanet T V'mizde yayınlanan işaret diliyle hutbe ve cuma vaazlarımız.
Birçok engelli başkanlığın umre turlarıyla mübarek topraklarla buluştu. Bu anlamlı organizasyonlar engellilerin hayata daha sıkı tutunmalarını sağladı. İşte engelli koordinatörü Ömer Aydın'ın anlattığı kişi de buna bir örnek.
Benim kızım işitme engelli ve eve gelenler işaret dili bilmediği için, kızımla iletişim kuramadığı için misafirimiz çok az geliyordu ve gelenler de kızıma bir e, bakıp iletişim kuramıyorlardı. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı Umre organizasyonunu yapınca ve kızım Umre'ye gideceği belli olunca herkes uğurlamaya geldi.
Ve herkes geldiği için birkaç kelime de olsa işaret dili öğrenerek iletişim kurdu.
Her insan gibi onların da ilgiye, sevgiye ve merhamete ihtiyacı var. Bu bağlamda engelli koordinatörü Ömer Aydın tüm vatandaşlara bir çağrıda bulundu.
Onlar bizim gibi insan ve onların bizim gibi ilgiye ihtiyaçları var, iletişime ihtiyaçları var, muhabbete ihtiyaçları var. Ve bu anlamda birçoğunun maddi bir beklentisi yok. Onlarla iletişim kurmalarını, onlarla beraber bir ortam paylaşarak bir hayat yaşamalarını istirham ediyoruz.